Biz çocukluğumuzdan beri sebze meyve ticaretindeyiz. Alışveriş halkın yanındayız. Elimizden geldikçe yağmur, kar, kış devamlı bütün hizmetleri yapıyoruz. Tabii ki genelde pazarda meyve sebzeye bakarak marketten birlikte bir tutmamız şansımız yok. Şimdi markette örnek veriyorum 28 lira 30 lira olan bir ayvanın burada pazarda 5 lira 6 lira olması, en iyi ayva 7 liradır. Çok fazla bir farkı vardır arasında. Yani bu kadar bir fiyat farkının olmaması lazım. Portakal mesela pazarda 28 lira, 27 lira, 23 lira olan bir portakal, markette olan bir portakalın bizim pazarda 7,5 lira, 9 liradır. En lüks portakal 10 liradır. Daha fazla farkı yoktur bunun kesinlikle. Örnek veriyorum elma. Bir elma 22-23 liradır marketlerde. Pazarlarda 10 liradır, 11 liradır. Yani aralarında çok büyük bir uçurum var. Onun için elimizden geldiği kadarıyla biz halka hizmet etmeye çalışıyoruz. Halkımıza iyi hizmet vermeye çalışıyoruz. Tabii ki halkımız da buna saygı duyarak bizi tercih etmesini umarız yani. Pazardaki fiyat her zaman marketteki maldan daha kalitelidir. Kalite yönünden de daha kalitelidir. Yani halka dediğim gibi elimizden geldiği malın en iyisini hizmetini vermeye çalışıyoruz. Mümkün oldukça halk da marketi tercih etmesini zannetmem, istemem. Çünkü niye? Dediğim gibi 15 liralık bir malın arasına kalkıp 30 lira vermenin bir anlamı yok. Mesela şimdi diyelim ki bazen diyorlar ki işte bahçede örnek veriyorum 1 lira 2 lira diyorlar. Bir malın 1 lira 2 lira olma şansı mümkün değil. Burada bu portakal 7,5 liraya biz bunu satıyorsak bunun bahçesinde olduğu şans 3 lira 3,5 liradır. Buraya tabii ki bunun toplanması, buraya gelmesi, burada tezgahın açılması, işçilerin çalışması en fazla bulacağı bunun 5,5-6 lira. Yani bir esnaf da bunda 1 lira tabii ki kar kazanacak. 1 lira da bunun halkın çok görmemesi lazım.
Pazardan tabii seçerek alıyorsun. Daha uygun fiyatı olduğu için tercih ediyoruz.
Daha mı taze oluyor peki markete göre?
Tabii ki.
Tabii markette de olabilir belki. Tabii taze ürünler olabilir ama pazar tabii daha tercihimiz. Hiç olmazsa hani bakıyorsun, beğendiğin tezgahtan alabiliyorsun. O yönde daha iyi.